Merhaba arkadaşlar, öğrencilerin sevmediği soru tarzlarından biri işte şimdi sizinle beraber nasıl yapacağımızı gösteriyoruz. Buna göre Özge öğretmen son iki basamağında harf bulunan bu şifresini kaç farklı şekilde oluşturabilir? Son iki basamağında ne varmış? Harf varmış. 5 basamak var arkadaşlar şifresi. Hemen 5 çizgi çektim. Buraya 2 tane harf gelecek arkadaşlar. Şimdi okuyalım. Özge öğretmen EBA giriş şifresini 5 farklı harf, 4 farklı rakam içerisinden. Şimdi arkadaşlar 5 farklı harf. O zaman 5 farklı harften 5'ten herhangi biri buraya gelebilir. 4 harften de herhangi biri buraya gelebilir. Yani 5 çarpı 4'ü bulduk. Şimdi devamında arkadaşlar. Şimdi diyor ki sırasıyla içerisinden sırasıyla 3, yani harflerden 3 tane kullanacak. 3 harften arkadaşlar ikisini kullandık. Değil mi? İkisini kullandık. 3 tane kaldı. 3 harfimiz kaldı. 3 harf kaldı. Ve 1 tane kullanacağız. 3 harften biri gelecek. 4 rakamdan da 2 tane kullanacağız. Yani buraya 4 tane rakamdan da 2 tane gelecek. Şimdi mantıken arkadaşlar 3 harften biri buraya gelecek. 3 farklı durumumuz var. Bakın dikkat edin. 4 rakamdan da 4'ünden herhangi biri buraya gelecek. Kalan 3 tanesinden de herhangi biri buraya gelecek. Ama dikkat. Bunlar yer değişmez. Ama şuradaki harflerle rakamlar aralarında 1, 2, 3, yani 3 burada da olabilir. 3 harften herhangi biri burada da olabilir. Burada da olabilir. Burada da olabilir. Yani 3 tane farklı durum da gelecek. O zaman ne diyeceğiz? 3 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 5 kere 4 20, bu kadar çarpmayalım. Evet 20, 60, şurası 180, 540, 540 ile 4 ile çarparsak 2160. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın, eğlenceli hocamla kalın.